Merhaba fakirler.
Nasılsınız fakirler?
Evet arkadaşlar, bugün cezalı bir oyun çekeceğiz. Birbirimizi cezalandıracağız. Oyunun konsepti
Konsepti iskambil kağıtları şöyle gösterelim. Şöyle göstereyim iskambil kağıtları. Şimdi biz aramızda bunları böyle karıştıracağız. Aramızda bir kişi tutacak. Böyle hepimiz birer tane kağıt çekeceğiz. En yüksek iki kişi kağıt çeken, en düşük iki...
Ya ver şunu. Dörder tane ayıracağız. Şu şekilde. Artık oradan sen mi uzatırsın, İsmail mi uzatır, kim uzatır? Bize gösterecek kağıtları, bize göstermeyecek böyle, bize dönük olacak kağıtlar. Biz birer tane seçeceğiz. En düşük olan iki kişi cezalandırılacak. Artık cezaları biz vereceğiz kendi aramızda.
Cezayı kim verecek? En büyük çeken iki kişi verecek.
Kendi aramızda belirleyecek.
En büyük çeken iki kişi verecek cezaları.
Tamam.
Başlayalım mı?
Bence başlayalım. Arkadaşlar tanıtalım. İlk önce istersen.
Bu Mustafa'yı tanıyorsunuz zaten, Batmanlı Mustafa.
Alperen Atalay.
Eski konuklardan.
Bizim arkadaşımız. Mahalle çocuklu arkadaşımız.
Çok ısrar ettiler.
Çok ısrar etti.
İftarını yeme gel bizi al dediler.
Harbiden yemedi.
Yemedim.
Yemedi. Ezan.
Çünkü oruç tutmuyor pezevenk.
Mertcan abi buyur abi.
İlk sen çek.
İlk konuk önce buyur kardeşim, önden buyur.
Ben daha konuğum.
Ben eskilerdenim. Ben torunum sayılırsın.
Ben daha konuğum.
Çek.
Bakmak yok.
Bakmayayım mı?
Çek önüne koy.
Çek önüne koy direkt.
Elinle bak, şuradan çek önüne koy.
Ulan ortalardan yakaladım, hadi çektim tamam. İlk diğer konuk çek.
Buyur Mustafa'cığım. İstersen ben daha konuyum, ben çekeyim.
<laughs> Batmanlı Mustafa çek.
Ayıp oluyor, ayıp oluyor. Şu daha gözüme. Şu biraz daha kirliymiş.
Sigarayı bir kaldıralım istedim. Belki ben çekeyim.
<laughs> İki fırtta ver çek.
Hiç şaka yapıyorum.
Yok bir de ciddi olsun.
Elim terledi.
Sakin olun.
Bakmadı değil mi?
Sakin olun, oyun oynuyoruz şurada ya.
Bakmadım ya.
Mızıkçılık yaptırma.
İsmail şahit ki bakmadım ya.
Şuna aşağı kesin bakmışsındır. Başla.
Herkes açsın. Aç abi.
Çektim. Şansıma sıçayım. Küçük mü lan?
Bir saniye, ben çok merak ettim.
Aga ben çok küçük çektim be.
<laughs> Ben çok merak ettim. Sırayla.
Bakın şimdi.
2, 10, 7.
5, 7.
10.
Apo ile ben cezalanıyoruz. Al işte ben ama dedim ama ya.
İkimiz ceza vereceğiz Mustafa.
2 ne ya?
Geri yaslan, sesini çıkar, sen de geri yaslan kardeşim. Sesini. Bunlara güzel bir ceza vermiyoruz kardeşim.
Tamam, tamam, tamam.
Nasıl bir şey verdin bunlara?
Şimdi abi ben hiç acımam yok. Hele konuk oyuncu burada eskilerdeniz.
No.
Şimdi yeni artist.
Noel Baba'yı çek.
Bir şey diyeceğim.
Koca eniştemi sikmedim.
Bak bölüyorum, özür dilerim. Verdikleri cezaya göre bir ceza vereceğiz. Bak çıtayı onlar belirleyecek şu an. İlk onlar başlattı.
Oyunda çıta yok kardeşim.
Tamam, sen ne kadar büyük bir ceza verirsen ben de ondan büyük bir ceza.
Biz size nasıl verirsek siz de bana öyle, siz de bize mi öyle vereceksiniz?
Tabi tabi. Evet.
Sen bana nasıl vermek istersin?
Biz cevap mı veriyoruz şimdi?
Aynen abicim.
Tamam. Abi sen büyüksün, sen önden başla.
Terlemeye başladım.
Nasıl bir şey düşünüyorsun, biz ona göre fikir bulalım.
Ayrı ayrı cezalar mı yoksa ikimize de aynı ceza mı? Ona
Oğlum.
İkiniz de aynı ceza yok.
Peçete bitti.
Anca beraber kanca beraber, o yüzden ikisi de
Anca kanca ver.
aynı ceza.
Aynı ceza.
yapıştıralım.
Aynı.
Tak tak tak.
Aynı ceza yapalım.
Bak bak. Bir de orada şey olur. Orada benim şoförlüğüm zaten bak. Şey olur. Bak bak.
Ne verelim abicim?
Tamam.
Ne verelim abicim?
Karar verin.
Abi bence ilk baş selpak yemesi yesinler ya. Ben ondan istiyorum.
Selpak yesinler.
Aynen ya. Ufaktan başlasın ya.
Bak ben bir şey demiyorum birader.
Hayır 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 hayır. Hiç düşünme bile, düşünmene gerek yok yani.
Olur olur. Oğlum Selpa zam.
Aa bak iki tane zaten.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Bak.
Bir tanesini bana ver.
Peçeteye zam geldi.
Bak bir dakika bir dakika. 12 kişi yaşında.
Bunu ne yapmayı düşünüyorsun?
Oğlum öyle yapma.
Tamam, bunu yiyeceksiniz şimdi. Al abi. Al al al, buyur önden. <laughs>
Sıradan bana bırak kardeşim.
Onu ben bir alayım be.
Tamam.
Onu ben bir alayım.
Sen şansı aldın kardeşim.
Ben de buradan çekeceğim.
Gene ben ufak çektim ya.
Beyler 3 deyince kaldıralım o zaman havaya. 1, 2,
1,
2,
3.
2.
3. Sanırım öyle bir şeyler oldu.
Bu sefer küçük çıktı hissediyorum.
Tamam.
Bakıyoruz.
Bakıyoruz gençler. Koy masaya.
Baktım 6, 9, 9.
9, 9, 9.
Nasıl oldu bu?
Aynen.
Bir dakika şöyle yapalım. Mertcan abiyle biz bir daha çekelim.
Hayır, Apo ile Apo tekrar çeksin.
Lan ne fark?
Şimdi Mert.
İkiniz aynısınız. Bence bunların ikisini tekrar çekelim.
Aynen ikimiz aynen.
O zaman o ufak mı büyük mü peki?
Bunları çıkar kenara be.
Bu büyük.
Tamam, o büyük.
Bunları çıkar. Gel.
Çekelim biz bir daha.
Çek bir tane daha abi.
Çek bir daha. Yine aynı birader, 6 çektim ben.
Bak 6, 8.
8.
İkiniz çekiyorsunuz o zaman.
İkiniz çekiyorsunuz abi.
Ayda Mertcan bak kaderin, bu kaderin bize bir oyunu.
Bence en adaletlisi buydu Mertcan abi. Hiç darılma gücenme.
Ben çektim, kameraya gösteriyorum direkt.
Çekme, ikimiz aynı ceza çekeceğiz. Koy altı bırak.
İkimizin yüksek.
Allah Allah.
Salak, ikimiz aynı ceza çekeceğiz, anladın mı?
İkimizin yüksek.
O yüzden bunu at oraya kenara.
O bu Alper'in bu atma oraya, Alper'in bu.
Tamam, ben aynı cezayı çekmeye razıyım.
Tamam neyse ben oraya koydum bu arada.
Biz konuşma hakkımız yoktu, tamam.
Abi şimdi ben yine yedirmeden devam etmek istiyorum.
Hayır hayır.
Bence yedirme olmasın kardeşim.
Bak ben bir şey söyleyeyim mi? Aynen.
Eski sevgililerin arasınlar.
Allah Allah.
Lafını balla kesiyorum. Daha ceza çok var. Onu da yaptırırız. Sıkıntı dinle. Ben yedirmeden devam etmek istiyorum. Bu sefer sigara yesinler.
Ne yedirmek istersin?
Hem maddiye...
İçmeye sigara bulamıyoruz. Yemeğe nasıl yedirelim?
Hadi ya. Tamam öyle dersen öyle olsun.
<laughs>
Patron burada.
Sevgili daha kötü, ben sigara yerim.
Kanka marka.
Tamam.
Ben şimdi eski sevgilimizi aramayı bir geç agacım.
Yer tamam. Tamam.
Onu geçemem kardeşim.
Bir şey söyleyebilir miyim bak? İthal etmiyorum. Tamam, bir şey söyleyebilir miyim bak?
Evet. Evet.
Sevgiliyi aramayıp ilk başta sigara dedi. Ben iki tane sigara yerim, sevgiliyi aramıyorum.
Ben
Yok kardeşim.
Hayır, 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 hayır.
itiraz ediyorum. Benim hiç
İtiraz yok.
Etme demez.
sevgilim olmadı daha bugüne kadar.
İtiraz yok.
Getirdi.
Sen bırak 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 o hikayeleri bana anlatma.
Ailemden etti, annemden etti, sürelemden.
Sen bana masal anlatma. Masal bana el kaldırma.
Bir dakika.
İtiraz yok. Yalan da yok. İtiraz da yok. Arayacaksınız.
Eski sevgilinizi arayın, özür dileyin.
Tamam, arıyorum.
Yes.
Evet.
O zaman ilk Alper'den
Arıyorum lan.
Abiden başlayalım.
sonra ben arayayım, olur mu?
Arıyorum lan, tamam.
İlk Alper'den sonra ben arayayım o zaman.
Yalnız bir şey diyeceğim.
Ya da ilk...
Ben ceza verecek olursam ben karar vereceğim cezaya. Hanginiz çıkarsa
Bir şey konuşabilir miyim bu arada?
Bu arada içimden geldi Alperen abi.
çok kötü.
Bu arada aynı cezaları vermek yok.
Öl öl.
Aynı cezaları vermek yok. Öyle bir şey yok. Aynı ceza verilmez.
Aynen bak, aynı cezalar yok.
Öyle yok.
Ha, bir daha sevgili muhabbet dönmeyecek o zaman, olur mu?
Daha önce babana hiçbir
Aynen.
Oldu. Hangi ha?
erkekle ilişkiye girdim dedin mi?
Hayır.
Hazır ol. Arıyorum kardeşim. <laughs> Şş, ama ses çıkartmayın.
Tamam. Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Heyecan var mı heyecan?
Bana bir tane sigara verir misin kardeşim?
Bir şey diyeceğim, ben hayatım boyunca böyle bir şey yapmadım.
Çok tedirgin ben her gün yapıyorum, merak etme sevgilim.
Çakmağımı geri ver. Yedirme.
Açmıyor.
Hadi.
<laughs> Açmazsa saylanmaz.
Hayır öyle bir şey yok. Arayacağım. Açana kadar.
Diğerini ararsın.
Açana kadar.
A few moments later.
Alo.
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 Alonu sikeyim, alonu sikeyim.
Seray, ne yapıyorsun?
Hayrola, niye aradın beni?
Yani ne yapıyorsun, ne diyorsun diye aramak istedim.
Aklın şimdi mi başına geldi?
Birazcık başıma geldi, evet.
Hadi ya.
Ne yapıyorsun, nasılsın?
İyi olmaya çalışıyorum da ne önemi var ki?
Tamam ama sakin olabilir misin birazcık?
Sakin olamam.
Tamam, ben sana bir şey söylemek istiyorum eğer müsaitsen.
Dinliyorum.
Neredesin?
Evdeyim.
Güzel. Ya biz bak...
Yine bana mı geleceksin?
Yok hayır hayır gelmeyeceğim. Şu an gelemem.
Gelmek isteyince geliyorsun ama koşa koşa değil mi? Uyumak için.
O da gaz yok.
Hayır ya, öyle bir şey için aramadım ben seni. Bak.
Ne için dinliyorum.
Tamam, belki birazcık kötü ayrılmış olabiliriz Seraycığım ama ben birazcık seni özledim sanırım.
Neyimi özledin? Açık açık konuş. Her şeyi söyle.
Hayır.
Ben senin neyi özlediğini çok iyi biliyorum.
Hayır, neyini özlemiş olabilirim ya? Lütfen böyle yapma ama.
Özlenmeyecek gibi değilim. Bunu sen söylüyordun her zaman.
Hayır, böyle bir şey yok şu an bak. Öyle bir şey için aramadım. Ramazan Allah is komik ya. Tamam, yani şunu söyleyecektim ben sana. Eğer sen de istersen tekrar barışalım istiyorum ben.
Yani tabii aslında konuşulur. Gelsene bana bugün.
Ne zaman?
Bugün.
Yasak da var ama.
Problem yok. Aslında ben de seni çok özledim.
Bir saniye oğlum, susun. Tekrar benimle barışmak ister misin?
Yani çekip gitmeyeceksen.
Eski günlerdeki gibi ha?
Evet. Burada ben de kalıyordum. Sabah yanımda yoktun. Olmuyordun. Çekip gidiyordun. Beni yalnız bırakıyordun o yatakta.
Ama işim oluyordu sabahları biliyor musun yani, o yüzden.
Başka kızın yanına mı giderek işin oluyor?
Ama ben sonra onu anlatmıştım. Kuzenim de o benim.
Yalan söylüyorsun. Kaç tane kuzenin var senin? 100 tane kuzenin olmuştur herhalde.
Neyse. Bir saniye. Tamam o zaman ben şimdi sana mesaj atayım. Müsait olduğum bir zaman buluşalım. Ne zamandır buluşamıyoruz da.
Tamam. Buluşalım.
Tamam o zaman, kendine iyi bak.
Sen de, seni seviyorum.
Ben de.
Bay bay.
Allah belanızı vermesin.
Düşman çatlatırlar.
Lan ne güzel manita yaptın lan bir de şerefsiz.
Allah belanızı vermesin ya var ya.
Evet,
o sıra bana gelmesin kardeşim.
Unutmadık, sıra sende.
Hadi işte aga.
Sıra sende.
Hadi be ya. <laughs> Şişirdin ama. Mertcan.
Mertcan abi arıyor.
Kimi arayacağım Mertcan?
Kardeşim ben sabah kuzenim aradı beni.
Ben aramayayım ya. Bak ben harbi aramayayım.
Ara ara arayacaksın.
Ben o peçeteyi yediysem.
<laughs> Ben de yedim oğlum ben.
Öyle bir şey yok.
Arayacaksın.
Tamam harbi bak ses çıkarmayın ama.
Abi fazla yakınlaştırma da senin de sesin gitsin.
Düşman çatlatırlar.
Tek ağız.
Abi sana deniz anası taklidi yapayım.
Alo.
Yaren ne yapıyorsun?
Pardon, tanıyamadım. Kimsin?
Ben Mertcan.
Ha efendim.
Ne yapıyorsun?
İyiyim. Sen?
İyiyim. Öyle arayışım geldi içimden de. Müsait misin?
Bir şey mi oldu?
Ya bir şey olmasına gerek mi var? Arayamaz mıyım?
Genelde öyle arıyorsun ya, o yüzden.
Ya hayır, seni çok özledim, o yüzden arayayım dedim.
Ha, ben pek bunlara inanmıyorum ama.
Niye? Ne yaptım ki ben sana?
Şansını başka yarışmacılarda kullan Mertcan.
Allah Allah.
Aynen.
Peki ben de seni çok özlemiştim. Tekrar barışalım diye aramıştım ama o zaman demek ki şansımız yokmuş.
Yok, şansını başka yarışmacılarda kullan. Onlara başarılar diliyorum.
Aga be.
Vurgunum, yorgunum senin yoluna.
Oho, düt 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 düt.
Hadi beyler cezayı çektik, bari kart çekelim. Sıra bana gelse ben de size ceza uygulayayım.
Ben bu cezanın acısını büyük bir şekilde çıkartacağım.
Hadi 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 bırak o işleri bırak.
Şu an en büyük kartı çekiyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? İlk ben çekiyorum müsaadenizle.
Ben çektim bir kartı zaten.
Evet buyur buyur
Sen çek.
Çektin mi?
hadi konuk hadi boy konuk hadi buyur.
Ama benim bütün totemimi bozdu.
Artık bu işin ilki sonu yok. Bu işin artık ilki sonu yok.
Çek Mustafa.
Çek Mustafa'cığım.
Allah çektirme.
Reis ben buradan çekerim yoluma da bakarım.
Sırayla rakamları söylersin.
Ben de yoluma giderim.
Açın beyler kartları, sıra rakamları söyleyin.
Sıradan ver. Ver.
Evet beyler, cezayı ben belirliyorum. Job.
Job.
Sen niye baktın ki kartına?
Sırayla bakıyor çünkü.
Sırayla.
Tamam hadi sıra bende.
Kameraya gösteriyoruz hep beraber.
Yo yo sayı söyleyeceğiz sadece.
Kamera göstermiyor artık. Döndük artık. Sayı söyleyeceğiz artık. Bırak onu. Orospu çocuğu.
2 ile. 2.
Aç onu.
Hadi.
Aç göster. Sayını söyle, sayını söyle.
2.
Aç.
2.
5.
Aç. 1.
As.
As.
En büyük benim birader.
Aa, bir lan geri zekalı.
Bir.
As en büyük birader.
As 1 oğlum.
As 1 oluyor. 1.
1, 2, 3.
Job en büyük.
Hem yine Mustafa'yı ben belirliyoruz.
Yemedi be.
Aynen.
Yol yaptık da yemedi be.
Bence as en büyük olsun.
Hayır oğlum ya.
Ay as 1 abi as 1 ya. Ne diyorsun abi?
Hadi karar verin artık.
Ne?
Abi konuşsana ne diyeyim? Bana niye sordun?
O muhabbetten sonra benim konuşasım gelmiyor daha kardeşim. O yüzden <laughs> konuş diyorsunuz da.
Kurumuş boğazım. <laughs>
Ne yapayım? Elinize sigara mı söndüreyim?
Yavaş yavaş abi hayran ara sokaktasın.
Bunlara güzel bir ceza verelim ya. Ne verelim Mustafa'cığım?
He? Kafana göre abi. Büyük sensin.
Neden öyle istemeye gelmiş dedem gibi?
Hadi hadi hızlı.
Hızlı. Mustafa'cığım ben cezayı buldum. Söyleyeyim mi abicim?
Söyle abi buyur.
İsmail'cim şuradan bana o poşetleri verir misin?
Oo.
Poşetleri bana ver abicim.
Hayır.
Bunları biz boşuna almadık.
Hayır hayır, süt dökemem şu an.
Ben bunu burada açarım yalnız.
Hayır derken?
Onları karıştırmayak oğlum, cici bebe yiyeceğim.
Bir tanesinden ceza ne verelim Apo o zaman?
Hayır hayır hayır.
Bu bardakta ice var ya, içine mutfaktan istediklerini karıştır, onu içerim.
Başka bir şey ver.
Sonraki de Instagram cezası olsun.
Tamam evet. Murat kamerayı alsın biz mutfağa geçelim.
Veya ice'nin içine biraz atabilirsin.
Abi Murat kamerayı alıyor biz mutfağa geçiyoruz. Bir bardak karışım yapıp geliyoruz içiriyoruz.
Yarısını ben, yarısını o.
Gizli.
Tamam.
Gizli karışım. Kalk Murat gel tamam.
Güzel Murat. Mutfağa gidelim.
Kamerayı kap gel.
Siz kalkın.
Siz burada duruyorsunuz abi. Siz burada duruyorsunuz.
Oğlum mutfak dağınıktır lan.
Siz burada duruyorsunuz. Toparlarız.
Oğlum şu bakırları kaldır
Oraları çekmeyiz.
Tezgah çekeceğiz. Gel karışım yap yürü.
lan amına koduğumu.
Amına koyma zamanı geldi.
Beyler burası biraz dağınık. Sen oradan çek.
Bunlar kesin bize yine komplo kuruyorlar. Bu hayatı zaten şans eseri yaşıyorum. Ölürsem de kime kalmış? Bakalım ne olacak?
Allah belalarını vermesin. Şu mübarek Ramazan ayında beni soktukları hale bak. Ben ne güzel evimde çekirdek kola takılıyordum yani. Ya yo, illa gel illa gel.
Hey Alperen sen ne yapıyorsun?
Bir şey diyeceğim. Sıra bana geldiği zaman nasıl bir ceza verebilirim?
Bize gelirse bunlar var ya, ne yapar?
Aga ben çok ağır şeyler düşünüyorum şu an, bildiğim gibi değilim yani.
Sana bir şey diyeyim mi? Bize peçete yedirirler, bizi bardağı yedirirler.
Ya ne yedireceğim, açıp Instagram'ına salak salak fotoğraflar attırmıyor muyuz? <laughs> Kafasına tencere koyan dayılar. <laughs> Bu iyiydi.
Bence kafalarına tencereyi koysunlar veya tabağa fotoğraf çekip Instagram'a atsınlar.
Çok iyi.
Değil mi?
Çok iyi aynen. Biz cezaya karar verdik arkadaşlar. Ama bir şey diyeceğim seninle bana.
Eğer yüksek kağıdı biz çekersek.
Bakın korkuyorum. Tamam bu kaç, bu kaç? Tamam oğlum kaç? İkisi de mi oldu? Aynı çekmek zorunda kaldım.
Düşman çatlatırlar. Çat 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 çat.
Şimdi ben sevgilim vardı, benim ağzıma sıçtılar değil mi?
Sakin. Bir dakika abi, birazcık düştü bardak. Ya ne yapıyorsun? Nazar çıktı.
Nazar çıktı.
Neyse. İlk sütle başlayalım. Sütle başlayalım.
Abi elinizde yaparsanız daha iyi olur.
Bir dakika.
Koy sütü azıcık.
Hacı bekle, süt kabarıyor.
Tamam yeter.
Şimdi bir Kat birazcık.
Yarı yarıya içecek.
Birazcık
Abi yok az o az.
İşte,
Az çok az çok az. O da çok az.
Yeter yeter yeter.
Tamam yeter.
Tuzlayalım tuzlayalım.
Tuz tuz.
Bir dakika, bu böyle olmaz. Bu böyle olmaz.
Engin teşekkür ederim.
Şöyle.
Annemiz ellerle başlıyor bize.
Buradan İlknur ablaya teşekkür ederiz.
Oğlum öyle koyulur mu ya? Tamam bırak. Tamam. <laughs> Oğlum biz ne yapıyoruz lan?
Çay da koyun abi, çay da koyun.
Dur, çay rengini bozar. Çay boş ver.
Hayır hayır.
Bozsun işte oğlum, anlamasın.
İçsinler Allah Allah.
Tamam yeter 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 abi yeter.
Şeker, baharat ve iyi olan her şey. Bunlar mükemmel küçük kızlar yaratmak için kullanılan malzemeler. Ancak Profesör Utonium yanlışlıkla bu karışımın içine bir malzeme daha ekledi. Kimyasal X. Böylelikle Powerpuff Girls doğdu. Ultra süper güçlerini kullanarak Blossom, Bubbles ve Buttercup yaşamlarını suç ve kötülüklere karşı savaşmaya adadılar.
Al kardeşim.
Aga dur bir şey söyleyebilir miyim ama lütfen.
Tamam.
İçeriğini bana lütfen anlatır mısınız?
İçeriği yok kardeşim. İçer misin? Ondan sonra İç kardeşim yarısını.
İçtikten sonra.
Yarısını iç onu.
Abi biz de ceza yapacağız. Siz de bize ceza yapacaksınız.
İç onun yarısını. İç onun Evet oğlum bak o yarısını.
Yarısını bir de.
O bitecek.
Bir koklayayım ben önce. Önce bir
Hadi iç hadi onun yarısını bak.
Ne var ne olup ne olmadığını söyleme.
İç iç iç. İç onun yarısını. İçeceksin oğlum, iç onun yarısını.
İç.
Çok mu kötü lan?
İç onun yarısını.
İç,
İç onun yarısını. İç iç iç. Bunu kapat iç.
İç.
Aga gerçekten kusacağım.
Bak. Otur buraya kusma.
Sakın. Şey.
İç onu.
Allahsız kitapsızlar.
Haydi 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 haydi.
İç onu.
İç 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 iç.
İç onu iç onu iç onu. Kapat bunu. İç. İç.
Yarı yarıya ya, bitirme.
Oo.
Tam su iç, su su su.
Tamam yeter yeter yeter, al su. Su Apo abi buyur. Geri sende.
Mertcan abi kadraja gir.
Ne var bunun içinde?
En karışımı.
İçinde ne var kardeşim iç.
Kadraja gir. Kadraja gir abi.
Apo abi kızardı geliyor.
Birader, karabiber, pul biber, tuz, her şey kokuyor bu.
Hadi. Hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Mustafa'nın özel karışımı kanka bu.
Vallahi güzel karıştırdık al.
Ananı avradını. Bu ne lan?
Aga çok kötü ya, ben var ya.
Tamam. Bir fırt daha çek, ondan sonra daha içme. Tamam acıdım.
Midem kalktı aşırı derece.
Oğlum bu ne?
Bitir.
Bitir mi?
Hayır ya, biterse kusarlar.
Sen kimden tarafsın oğlum?
İnsanız biz, insan.
Tamam bir fırt daha çek, daha içme, acıdım tamam hadi. Tamam koy onu köşeye. Kaldır koy. Kaldır köşeye koy. Koy köşeye, kaldır köşeye koy.
Mertcan abi tek ağızdan içinde ne var sıra sıra sayar mısın?
İçeriğinden bas.
Kardeşim içinde süt var, çay var, şeker var. Ondan sonra çayın dibi var.
Çay.
Ondan sonra acı var, tuz var. Mutfakta elimde ne gördüyse attım.
Limon.
Limon var.
Limon.
Deterjan var.
Deterjan var.
Yemin et.
Yok atacaktım da biraz vazgeçtim.
Ağzın köpürüyor abi. <laughs>
İçinde
Başım dönmedi değil.
Neyse güzeldi.
Evet beyler.
Hadi yeni kartlar.
Kart.
Çekiyorum.
9 dakika hadi hadi.
Çekin kartları. Çek Mustafa kartlarını.
Çek Mustafa.
Çek.
Açalım tek tek aç. Ama bu sefer sen başladın açmaya. Sen normal açacaksın.
Aç.
Kız.
8.
7.
5. 7.
Hoppa.
Ay.
Mustafa ağzınız.
Mustafa ile Mertcan abi.
Düşman çatlatırlar.
Otur otur.
Hadi bakayım.
Ne yapalım?
Ne haber yakışıklı?
Eyvallah.
Bir şey diyeceğim. Az önce bunu siz kameramanla birlikte mutfaktayken biz güzel bir karar verdik zaten.
Bir dakika şu var yalnız.
Anladın mı? Sana değil, oraya bakacak. Biz güzel bir karar verdik. Tamam mı? Bu kafana tencere koyup <laughs> Instagram'a story atma fikri nasıl?
<laughs> Çok iyi.
Oo.
Ay.
Ay çok iyi değil mi? Video sonuna kadar, bu evden çıkana kadar o posta duracak.
Post olarak. Hayır, bir gün kalsın ya.
24 saat duracak. Tam video sonuna kadar.
Hayır kardeşim ya.
Video sonuna kadar kalsın ya.
Ya yaptığını yapamıyor zaten.
Oğlum sıra bize de.
Yaptığını yapamıyor zaten.
Aynen.
He.
<laughs>
O zaman evet. 24 saat mi?
Ya Murat şu duruşunu değiştir.
Evet.
<laughs>
Ben tencereleri alıp geliyorum.
48 saat duracak YouTube içeride.
Bari şunu yapalım.
Bir dakika bir dakika. Efendim.
Dedem doğum yapmış. <laughs>
Ne?
Al kardeşim.
Mertcan abi beraber çekelim abi.
Tamam dur. Mertcan'ın fotoğrafını çekiyorum. Bunu şlak diye koyarsın oraya ekrana. Bak buraya. <laughs> Bak buraya bak. Hayır bak buraya. Bir de şöyle yap.
Abi.
<laughs>
Yapma ya. <laughs> Sen ne yapıyorsun ya?
Aga.
Abi.
Yeni kartları çekiyoruz.
Başla.
Çektim ben de.
Çek Mustafa'cığım.
Abi ben ona çok şeyim ya.
Şunu çıkart artık. Bunu al buradan prodüksiyon.
Ben de çektim.
Açıyorum.
Açıyorum.
4.
Kral.
Aç.
3.
Hadi.
Tencere tava muşkana.
Şimdi biz aynı şeyi yapmayacağız.
Az önce bahsettiğin şeyi söyleyeyim.
Şimdi ne yapıyorsunuz biliyor musun abi? Bunları tişörtleri çıkıyorsunuz. Sen de çıkarıyorsun tişörtü. Biz senin videosunu çekiyoruz. Videomuzu çekiyoruz. Biz onu artık TikTok'a mı atarız? YouTube'a mı atarız? Bak siz atmıyorsunuz.
Of.
Biz kendimiz atıyoruz. Cezayının aynısı bile değil.
Of.
Ne söylesinler?
Şimdi?
Tencere kapak, tencere.
Şey, ayağa kalksınlar, şey oynasınlar. Neydi o?
Mesut Özil dansı.
Babasının bir tanesi.
Aynen aynen.
Çat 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 çat.
Karısının bir tanesi.
Heh, oh.
<laughs> Hadi.
Kalkın.
Niye böyle oldu şimdi?
Delikanlı adammışsın ama. Bizde söz senettir kardeş.
Kocasının bir tanesi. Çat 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 çat. Düşman çat. Evet arkadaşlar.
Şöyle kapattım.
Videonun sonuna geldik. Böyle bir video düşündük.
Eğlenceli miydi?
Biraz değişik bir şey oldu.
Konsepti hala diyemiyoruz.
<laughs> Terledim.
<laughs> Bayağı terledi kardeşim, onun farkındayız.
Bu videonun yaralısı Mertcan oldu ve Apo.
Arkadaşlar başka video çekmemizi isterseniz yorumların altına yazarsınız.
Arkadaşlar
Onları dinleyerek şu an dışarı çıkma yasağı olduğu için biz dışarı çıkması için yazdıklarınız şeyleri çekemiyoruz. O yüzden kusura bakmayın, aklımıza böyle bir şey geldi. Böyle bir şey çektik. Sizi eğlendirmeye çalışıyoruz. Eğlendiyseniz ne mutlu bize.
videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olup like atmayı unutmayınız.
Şuraya koyuyor onu. Beğen, abone ol, like at, paylaş. Onları.
Aşağı.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.